Türkiye'nin aydınlatma sitesi aydınlatma konsept nokta com'a hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda sizlere aydınlatma ürünleriyle alakalı her hafta farklı ürün gruplarını anlatmaya çalışıyoruz. Bu hafta da yine sizlere çok farklı e, misafirlerim var. Daha önceki videolarda genelde son kullanıcı ürünlerini sizlere anlatıyorduk. Ampul, e, bant armatür ya da avize gibi grupları anlatıyorduk ama bugün profesyonel aydınlatma adına bir misafirim var. Bugün kendinden ledli sıvı altı led spotları konuşacağız. Şimdi şöyle mağazamızda ilerleyelim, hem size örneklerini gösterelim. Şu an tavanda gördüğünüz sıvı altı led spotlar çeşitli mağaza armatürleri ya da e, yine otellerde, restoranlarda, farklı farklı alanlarda kullanabileceğiniz çeşitli e, sıvı altı led spot gruplarını görüyorsunuz. Bunlarla ilgili teknik detayları da birazdan size aktarıyor olacağım. Özellikle mesela çok farklı amaçlarla kullanabileceğiniz ürünler. Yine mağazamızın birçok alanında aslında bu ürünleri görebilirsiniz. Mağazamızda montaj halinde olmayan ürünleri de yine müşteri temsilcilerimiz sizlere kataloglar üzerinde gösteriyorlar zaten. Hemen şöyle ilerleyelim. Bir önceki videoda sizlere G U on takılan, yani renk değiştirebildiğimiz, içerisindeki ampulü değiştirebildiğimiz sıvı altı led grubunu göstermiştim. Bu ürünlerde ise kendinden ledli geldiği için istediğimiz zaman tabii ki ürün rengini değiştiremiyoruz. O, o yüzden e, montaj kısmında ya da proje kısmında renk vesaire, lümen değeri gibi konulara özellikle müşteri temsilcilerimizle konuşurken dikkat etmeniz gerekiyor. Burada yine çeşitli, mesela şunlar kendinden ledli olan gruplar. Bunun gibi yine çok daha farklı gruplar var. Peki kendinden ledli sıvı altı ürün gruplarını tercih ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz ondan bahsedeyim. Biraz önce ürün renginden bahsetmiştim. Yani bu ürün gruplarında bu onlarda olduğu gibi kolayca ürün rengini değiştiremiyoruz. Çünkü kendinden ledli olduğu için kasayı komple değiştirmeniz gerekiyor. Ee, bir ikinci konuysa özellikle bu ürünler daha çok mağazalarda ya da e, kamu açık alanlarda kullanıldığı için çok uzun süre yanması gerekebiliyor. O yüzden soğutucu kısımları, kasanın alüminyum olması, arka plandaki yine soğutucu kısmı, yine teknik bir özellik olarak driver kısmının Samsung, Ledvance, Osram gibi markalardan olması, Tridonic gibi markalardan olması çok önemli. Özellikle ürünleri tercih ederken bunları satış temsilcinize sormanızda fayda var. Yine bu ürünlerde daha önceki gösterdiğim ürünler gibi hareketli, üç yüz altmış derece dönebiliyor. İstediğiniz alana doğru yönlendirebiliyorsunuz bu ürünleri de. Hem bakın böyle dönebiliyor hem de bu şekilde üç yüz altmış derece hareket ettirebiliyorsunuz. Elimdeki ürün üçlü bir ürün. Bunun yine kendinden ledli olan gruplarında tek olanı var. Yine bu şekilde de kullanabilirsiniz. İhtiyaca göre hem belki mağaza vitrini aydınlatması olabilir ya da mağaza içi ya da otellerdeki lobi kısmında kullanılabilecek bir ürün olabilir.
Yine o ürünün farklı bir driver'la olan seti. Yani şöyle bir e, kriter var aslında burada. Sıva altı led spot gruplarında bazı ürünler size daha ucuz görünebilir. Ama burada önemli olan driver markası olduğu için ve arkasındaki soğutucu kasa yapısı olduğu için bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bazı ürünler çok daha uygun fiyatlı olabilir ancak ömrü çok az olabilir bu ürünlerin ve başınızı ağrıtabilir. Bunlar çok teknik konular olduğu için de özellikle mağaza gibi ya da kamuya açık alanlarda sürekli ziyaret vesaire yapıldığı için bunların değişimi, teknik bakım, onarımı çok daha zor oluyor. O yüzden daha kaliteli ürünleri seçmenizde çok büyük fayda var. Bir gelelim şöyle Furkan Bey, şöyle farklı ürünleri de gösterelim. Yine buradaki ürünleri görüyorsunuz. Bunlar zaten şu grup kendinden bir olmuş. Şurayı gösterebiliriz Furkan Bey. Buradaki ürün gruplarımız da yine kendinden ledli olan sıva altı ürün grupları. Demin de bahsettiğim gibi burada olmayan ancak kataloglarımızda tedarikçilerimizden bize sunulan çok daha farklı sıva altı led spot gruplarını müşteri temsilcilerimiz aracılığıyla görebilirsiniz. Yine aynı zamanda mağazamızdaki üç boyutlu, daha doğrusu internet sitemizdeki üç boyutlu tur imkanıyla da bu ürünleri yakından görebiliyorsunuz. Bu ürünlerde de yine e, özellikle kullanacağınız kullanım alanlarındaki e, ihtiyacı, yani lümen değerini çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Daha önceki videoda size e, metrekare çarpı yüz demiştik. Bu standart bir aslında ölçü birimi. Yani otuz metrekareyi çarpı yüz yaptığınız zaman üç bin lümen ihtiyacınız oluyor. Ama özellikle daha kamuya açık alanlarda kullanıyorsanız bunları tabii ki çok daha yüksek lümenlere ihtiyacınız olacak. Ona göre de aydınlatma tarafındaki müşteri temsilciniz ve mimarınızla beraber ihtiyacınız olan teknik özellikleri de belirlemeniz gerekiyor. Buradaki ürünler ve bunlardan çok daha fazla çeşidi yine internet sitemizde w w w nokta aydınlatma konsept nokta com internet sitemizde ve merkez binamızda, Ulus'taki rüzgarla bulan merkez binamızda, merkez showroom'umuzda da bulabilirsiniz. Yine detaylı bir soru sormak isterseniz ya da herhangi bir e, sıva altı led spot aydınlatma grubu ya da diğer aydınlatma gruplarıyla alakalı ihtiyaçlarınız için aşağıda bıraktığımız iletişim bilgilerinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.